Bugün bahçeye geldik. Her taraf yemyeşil. Çiçekler, böcekler, kuşlar. Ne isterseniz var. Ağaçlar bahar açmış. Aşıları, yaptığım aşıları şöyle bir gezeyim, dolaşayım dedim. Şunları görebiliyor musunuz? Bu bombay arıları. Eskiden çok arı vardı. Şu. Bunlar özel olarak yetiştiriyorlar bu arıları. Hatta Akdeniz yöresinde seralara bırakıyorlar. Tozlaşmayı sağlamak için. Şu. Büyük arı. Normal zaten baraları, bal arısı falan pek kalmamış. Bal arısı olsa şunlar bal çiçeği denir aslında bunlara. Bal çiçeğinden bol miktarda bal topladığı söylenir ama tabi arı olmadığı için çiçeklerde de arı yok. Şöyle gidiyoruz. Şu bizim kiraz dikmesi. Gördüğünüz gibi maşallah. Eğer yanmazsa bunda çok güzel kiraz olacak. Kiraz ağacı. Şu hemen yanındaki yine diktiğim armut. Tepesinde baharları görüyorsanız vardır. Şu yine kiraz maşallah. İnşallah yanmaz. Büyük kiraz ağacı bu. Bu büyüdü artık. Bunun tepesine çıkamıyoruz. Tepesini keseceğiz. Alt dallarını geniş, genişleteceğiz. Cevizler henüz yeni uyanmaya başlamış. Bu şekil. Aşılara bakmaya geldik. Az sonra size aşıları da göstereceğim. Tutmuş mu tutmamış mı pek belli olmaz ama yine de az çok bir iki emaresi olur. Şurada bir tane kiraz vardı. O kiraz kurumuş nedense. Bir de dut var orada. O dutu açmamız lazım seneye inşallah. Şimdi zamanı geçti. En güzel baharda bu. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Aşılarda buluşmak üzere. Bir de derenin suyunu çekeceğim. Bakalım ne kadar su gelmiş derelere. Sular boş, coşmuş sular.
Şelale. Evet, şöyle. Bahar açmaya başlamış yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi su tutmamış. Su yine bu da erik. Şu da şöyle gene çiçek açmaya başlamış. Şöyle. Bilmiyoruz tutmayacağını. Şu kurumuş. Şu büyük ihtimalle tutmayacak gibi. Ama şu iyi gibi şu. İyi gözüküyor. Şu anda su dökeceğiz biz bunlara. Şuna da gene su dökeyim de. Belki sonradan patlayabilir. Bir haftadır susuz kaldı bunlar.
İki hafta önce açtırdığım erik aşısı. Siyah erikten. Yeni yeni hemen başlamışlar şöyle çiçek açmaya. Çiçek bile açmış. Biraz geç açıldı. Bu geç uyanıyor bu erik. Geç açtığı için şöyle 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 gördüğünüz gibi şöyle bir de şurası var. Bahar açmış. Şu tutmuş. Henüz daha bu tuttuğu belli olmaz. Açmıştır ama yaş olduğu için çiçek açmıştır. Biraz daha bekleyeceğiz aşılarımızı. Eğer bu çiçekler kaybolmazsa tutmuştur. İki tane bunlar.